Merhaba arkadaşlar, herkese iyi dersler. Bu dersimizde arttırma operatörünü inceleyeceğiz. Arttırma operatörünün simgesi artı artı artıdır arkadaşlar. Makine kodları yukarıdan aşağıya doğru derler. Mod alma operatörünü incelemiştik. Ben buraya arttırma operatörü adı altında bir tane proje oluşturdum. Ve bunu etkin hale gelmesi için başlangıç projesi olarak ayarla diyorum ve şu anda projemiz başlangıç projesi olarak ayarlandı. Hemen bir tane örnek yapalım. Integer veri tipinde sayı adında küçük harf yazayım. Bir değişken tanımlayalım. Pardon. Boşluk bırakıyorum. Değerine 50 vereyim arkadaşlar ve noktalı virgülle kapatayım. Integer veri tipinde burada sayı adında değişkenimize artı artı olarak artırsın arkadaşlar operatörümüz. Bakalım ne olacak. Bunu C ve W tuşlarına basarak sayıyı yazıyorum. Sayıyı artır diyeceğim arkadaşlar. Bunu ekrana yazması için de nokta readline kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi sayıyı 1 artır dedik arkadaşlar. Burada 50'yi 1 artır dedik. Herhangi bir sorun yok. Bakalım. 51 olarak artırdı ve burada console.readline seçmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Ve ekranda durmadı. Bakın az önce fark ettiyseniz. Bu şekilde arkadaşlar 50 sayımızı 1 artırdı. Bunu 70 yapalım. Ne olacak? Projeyi durduruyorum. Tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın 71. Artırma operatörümüz de bu kadar basit ve kolay. Bundan sonraki dersimizde çıkarma operatörünü deneyeceğiz. Çıkarmayı da yapalım istiyorsanız arkadaşlar.